Ben kamera görmüyor musun? Ben güreştiriyorum ya.
Bir kere daha öne esne.
Sen yap sporunu. Kameramana sorulur mu? Basın mensubuyum.
Gevşek başımızı koyup.
Yoldan yoldan geçin.
Yar bağrımı vurdu kızgın bağlara. Viran ettim o güllü bağları. Sevdiğim geçiyor gençlik çağları.
Oh ulan oh.
Ya beni de götür.
Sayın rehberim durdursun beni.
Ver.
Şimdi arkadaşlar Erzincan'ın bir köyüne ebe e, büyük bir köye tayin oluyor. Ebe. Gece bir haber geliyor. Yan köyde doğum var. Kadın gitmesi mümkün değil. Kar, tipi, fırtına, felaket. Ama bu doğum. Hasta. Bekçi gelmiş. E, hem çağırmış. Demiş hemşire hanım, ebe hanım ben sizi götüreyim. Tipi var ama yolları bilirim. Götürürüm. Çıkıyorlar. Kadın alıyor çantasını eline çıkıyorlar. Bu gerçek olmuş hakikaten Erzincan'da. Çıkıyorlar yolda tipi şu bu derken önlerine bir ayı geliyor. Adama bir tokat bayıltıyor tabii. Silahıyla birlikte, silahı da var. Bekçinin düşüyor. Kadını kucaklıyor. Götürüyor inine. altı ay kadar kadına nasıl bakıyor biliyor musunuz? Olamaz böyle bir şey.
Ayı mı bakıyor?
Ayı bakıyor. Hiç de zarar vermiyor. Hiç de zarar vermiyor. Artık kadın konuşma yeteneğini bile yitirmiş yavaş yavaş. Bu arada tabii köylü arayış içinde. Bekçiyle hemşire kaçtı. Ebe kaçtı. Yoklar işte beraber gittiler. İkisi de yok. Çünkü kar kapattı. Ölüsü dirisi yok. Adam da orada donmuş.
O tarafta biliyorsunuz çok var. Şimdi bu bölgede bugüne kadar biz ayının şeyini duymadık. Hiç duymadık. Hiç dağlarda ki. Yani domuz gene kaçar. Çok böyle kızan olduğu zaman vurur o erkekleri ee, ama normalde kaçar. Ama ayı öyle değil. Tek olarak yakalarsa hakikaten saldırır da.
Ali Bey, Ali ayı çıkarsa sakın hemşire olduğumu söylemeyin.
Tamam, söylemem. <laughs> Şimdi e, Himmet amca vardı. Hani terk edilmiş bir e, şey vardı. Hani araba jip gördünüz ya, resimler çektiniz. Her yıl biliyorsunuz o e, şeyden e, yürürüz oraya. Roma hamamlarından Yeniköy'e yürürken o Himmet amcayı görürüz. Hatta bir şeyler götürürüz falan. Yaşlı adam. E, onun damadı ona ekmek getirirmiş arada bir iki üç günde bir. Yıllardır orada. Biz üşüyoruz, böyle üstümüzü kapatmışız. Adam şöyle açmış şuraya kadar yaka bağır böyle duruyor. Himmet amca üşümüyor mu? Üşümüyor. Hakikaten üşümez adam. Çünkü yıllardır orada kalıyor. Deri artık altı öyle yağlanmış ki böyle yani. Nasıl hayvanların yağlanıyor öyle. Hiç üşüme falan yok. Bu yıl ben birkaç ay önce duymuştum. İnanmak istemedim. Gittik, kapı kapalı. Kilit vurmuşlar. Adam ölmüş.
Yoluna kolarısı tesir etti canıma yaradanım. Yazık bu genç ömrüme bilmem şu feleğin bana cevrine. Lütfü gelsin telgrafın başına bir tel çeksin. Musul'da kardeşine bu gençlikte neler geldi başıma, yazık oldu. Yazık şu genç ömrüme bilmem şu feleğin bana cevrine.
Bravo.
Ege
Oraya geliyoruz ya.
Heh, oldu.
Yağmur yağar amanin aman, her dereler kadınım sel alır ey. Gurbete git beni yarim el alır ey. Gurbete git beni yarim el alır ey.
El almazsa amanin aman, yanar yanar kadının selamır ey. Aman da aman aman, al başımda sevdayı. Genç yaşımda aman zindan ettin dünyayı.
İyi Oya Hanım, sizden dinleyeceğiz.
Ay yok ben.
O yüzden olmuyor işte.
Ben yalnız söyleyemem.
Yavru yavrum kuşu yükseklerden seslen.
Hadi canım, beraber söyleyeceğiz işte.
Ay yar koyunda bir çift suna beslenir beslenir. Sen ağlama kara gözüm, kipriklerin ıslanır. Oy ben ağlayayım ki belki gönül uslanır uslanır. Ah gülüm eğlen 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 eğlen, yavrum eğlen eğlen eğlen. Hadi hep beraber. Erzurum çarşı pazar, leylim aman aman, leylim aman aman, sar gelin. İçinde bir kız gezer, hop nenen üsül sar gelin aman, sar gelin aman, sar gelin aman, suna yarim. Elinde divit kalem, lilim aman aman, lilim aman aman, sar gelin. Dertlere derman yazar, nenen ölsün sar gelin aman, sar gelin aman, sar gelin aman, suna yarim.